Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bilmiyorum, tanımıyorsunuzdur. Büyük ihtimalle zaten o kadar büyük bir kitlem yok yani. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizi sorarsanız şükür diyoruz. Bugünümüze de şükür. Yakından tanıyanlar bilir. Böyle kafamda tasarladığım, yapmak istediğim bir şeyler oldu mu hemen elime kağıt kalemi alırım ve not etmeye, liste yapmaya başlarım. Yine o zamanlarımdan bir tanesi. Yine elime kağıdı kalemi aldım ve bir liste çıkardım. Bu son zamanlarda olanlardan dolayı artık böyle bir şeyleri ertelememeye karar verdim. Yapmak istediğim ne varsa onu yapacağım. Elimden geldiğince ertelemeyeceğim. Tabii bunu kendime ne kadar söz geçirebilirim bilmiyorum ama elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Yani şunu düşünmeyin, bu maddi anlamda değil, alışveriş değil, almak istiyorum alacağım gibi değil. Böyle şeyler tabii ki de durumumuz el verdiği sürece yapıyoruz. Ki bunu da zaten ayarlayan bir insanım. Öyle harbur parmağı savuran bir insan değilim. Bunu sadece maddi alışveriş olarak düşünmeyin. Önceliğim tamamen ben, çocuğum ve ailem. Yani şöyle ki ben hep böyle başkalarının düşüncesi, başkalarının hissiyatını önemseyen bir insanım. Bu da beni hep ikinci plana atıyor ve kırılsam da, kafama bir şeye taksam da, üzülsem de mesela o an onun tepkisini vermiyorum ve ben bunu kafama takıyorum. Bir gün, bir hafta, işte ne kadar bunu sindirebildiğim süre boyunca bunu kendi içimde güdüyorum. Bu aslında yani doğru bir şey değil tabii ki de. Sonuç olarak bu. Bundan sonra önceliğim kendim, hiçbir şey düşünmeyeceğim. Kimsenin dediklerini hani tabii ki de süzgeçten geçireceğim. Ama gereksizse, beni yargılıyorsa, beni küçümsüyorsa bunları asla kafama takmamayı düşünüyorum bundan sonra. Mesela bu sebepten dolayı sürekli en ufak bir şeyi düşünün ya. Ya şu YouTube'a video çekmek için bile bunu acaba burada söyledim ama işte söylemese miydim olur. Bunu mesela belki işte paylaşana kadar bunu kafamda sürekli paylaşırsam şu kötü yorum gelirse böyle mi, doğru değil mi? Doğru mu değil mi? Doğru mu değil mi? Bunu böyle Güdüyorum. Aslında bunu yapmak zorunda değilim arkadaşlar. Ben ne yapmak istiyorsam onu yapmam lazım yani. Bunu söylemek istiyorsam bunu söyleyeceğim. Gibi gibi. Yani anlatabiliyor muyum? Çok mu karışık oldu? Yeni listem yerini almış bulunuyor arkadaşlar. Burada tabii ki de çamaşırlarım var. Bunları ve Kaan Toş'un kıyafetlerini görmezden geliniz lütfen. Şimdi yemek yapıyoruz. Yemek dediğim tavuğumuz var zaten.
Öğrenci işi makarna.
Yanına makarna yapıyoruz. Aynen, bugünkü menümüz bu. Salatamız da var. Okeyiz. Yeter bence ya. Şey yapmak istemiyorum ama denk gelir diye korktum. Çok tatlı bir not var üzerinde. Ben organiğim. Hiçbir koruyucu içermiyorum. Açmasanız bile lütfen beni buzdolabında saklayınız yazmışlar. Geldim anneciğim, gel. Hop. Evet. 3 hafta sonra biz 6 ayı dolduracağız arkadaşlar ve ek gıdaya başlayacağız biz. Ve dediğim gibi ufak ufak başlıyorum ben Kaan'a bir şeyler almaya. Çünkü indirimde bulduğumda kaçırmak istemiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bir marka var. Hepimiz onu biliyoruzdur. Biraz pahalı. Bu hem fiyatı orta hem de organik sertifikası vardı. Bu bizi birazcık cazip eden noktası bu oldu. Onur da biraz inceledi. İkimiz birlikte bu markaya karar verdik. Gibi buzdolabında saklayacağım. Açmayacağım zaten ağzını ve Kaan Toş'a özel kavanozlar yapacağım. Şimdi ben bunları böyle kavanozsuz aldım ama aslında kavanozlu alacaktım var ya, Onur beni kandırdı. Aslında hiç dinlemeyecektim. Şu an ön kamera açık gerçi, ters olacak biraz da. Tam yulaf unu ve bebek irmiği aldım arkadaşlar. Aslında bebek irmiğinden bir tane daha alabilirmişim. Kargo ücreti çıkmasın hesabına. Bir de bunu çok öven olmuş muhallebi karışımı aldım arkadaşlar. Daha ne yapacağımızı bilmediğim için tabii tariflerde pirinç unu da giriyor. Bazı tarifleri gördüm. Ona göre de belki devamını başka şeylerde alabilirim. Bunlar böylece ne yapıyoruz? Buzdolabına gidiyoruz. Yani bunlarla sana mamis yapacağım anneciğim. Lük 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 yiyeceksin onları sonra. He? Yiyecek misin? Bak bak bak. Mama dedik mi kudurdun? Mama dedik mi kudurdun? Mamiş mi yiyeceksin sen? Ha? Bize sofraya mı oturacaksın? Aslında video başlatma amacım bunlardı tamamen. Gerçekten bunları yani açmam lazımdı. Bekletemedim. Biliyorsunuz ki sabırsızım. O yüzden video başlamış oldu. Bebek irmiymiş. İrmik yulafını. Muhallebi bayılırım. <laughs> Arkadaşlar! Bakar mısınız? Onurcuğum dışarı çıkmıştı. Bana sürpriz yapmış. Kapıyı bir açtım. Böyle duruyor. <laughs>
<laughs> Gözükmesin diye.
Aynen. Kalpli balon almış.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Hayatımda ilk defa kalpli balon aldım.
Harbi mi? Vallahi mi?
<laughs> Vallahi.
Ulan bir ilki imza etmişim. Ben niye bu kalpli balon almadım bu zamana kadar?
İşte akıl.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu Kaan'ın ayağına bağla bakalım ne yapacak.
Dur hadi.
Ama ipini biraz kısa tut, tamam mı? Ay bak tipe bak.
Kaan Toş. Gel ayağını getirelim.
Heh.
Kaan. Ne oldu oğlum?
Ne aşkım bu? He? Çok iyi ya. Bak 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 bak.
İyi takılsın abi. Hı.
<laughs> Bak büyük, belki korkuyor mu Onur acaba?
Ayaklarıyla oynamaya başladı.
<laughs> Ertesi günden merhabalar. Bugün dışarıda biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Benim artık gözlüğümü gidip seçtik. Daha yapılacak tabii, yapım aşamasına girdi. Birkaç modele baktım. Birilerine karar verdim, bir tanesine. Onu da daha sonra sizinle paylaşırım. Şimdi söylemeyeceğim. Buradayım. Buradayım annesi. Bugün ise salonu değiştiriyorum. Onur değişim asla sevmiyor. Sabit eşyaları sabit olsun istiyor. Sıkılıyorum sürekli. Bir şeylerin yerini değiştirmek istiyorum. Sonunda ikna oldu. O da birazcık bizim kuşlarımızın ölmesinden kaynaklı. Artık hani onun da bir sabit bir şey yok. Kafesi olsa asla yer değiştirmiyor. Kafesinin yeri sabit olacakmış. O yüzden hiçbir şeyin yerini değiştiremezmiş falan filan. Televizyonu monte edecektik. Hani dedim ki yani Kaan tam anlamıyla ayaklanmadan, televizyonu da monte etmeden en azından bir değiştirelim. Belki hoşumuza gider. Çünkü hiç böyle bir değişim yapmadık. Sadece yazın şu kaloriferin önüne buradaki büyük tekliği getiriyorum. Kaloriferin önüne getiriyorum. Bunu da biraz bu tarafa çekiyorum. Şimdiye kadar yaptığımız tek değişim buydu. Bir de yani duvarlardaki resimleri falan ya da şu süsleri falan değiştirdim. Onun haricinde bir değişim yapmadık. Şimdi bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Getirsene ya.
Evet, ben bugün değil, bu videoda şey göstermiştim ya, Kaan'a hatıra defteri yazıyorum diye. Bir de şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Hamileliğimin başından beri, daha doğrusu ikinci ayından beri ay ay böyle Polaroid resim çekinmiştim. Tuğba'nın makinesine poz almıştım. Son olarak da bu şekilde kapanışı yaptık. Ama tabii şimdi ben buraya özel anlarını birinci ay çekimde, yani ay ay çekimlerine devam ettim. Onları çıkartacağım. Özel anlarını çıkartacağım. Bu şekilde onun içinde küçük küçük bir albüm olmuş oldu. Çok tatlı değil mi? Bu şekilde. Uzatabildiğin kadar uzatıyorsun ama artık onun çıkması lazım. Sen de biliyorsun. Yani uzatma ayrılığı artık.
Burada bir kelebek yapamıyorum.
Yapabilirsin.
Benim kaslarım. Tamam, buraya koyayım.
Allah'ım, kafes gidiyor.
Gitmiyor bir yere burada. Unutmuyorum bunları.
Ya ne var? Değişiklik iyidir.
He?
Değişiklik iyidir. Evet. Açıyoruz.
İstersen biberi de al. Götür beni Mars'a. Kaan Mars'a götür beni. Tamam, al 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 al, tamam. Yaralı bir Sivaslı.